Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğru hisse seçmedeki en kritik 5 maddeyi inceleyeceğiz ve 7 dakika içerisinde en iyi hisseyi seçebilme özelliklerini birlikte analiz etmiş olacağız. Burada şunu net bir şekilde söylemeliyiz ki tabii ki en doğru, en ideal hisseyi seçmek 7 dakikalık bir eğitim ya da video sonucunda gerçekleşmeyecektir. Bunun için bizlerin YouTube kanalında Finans ve Borsa kanalı olarak hemen hemen 700 videoluk ücretsiz eğitim serimiz var. Bunların bazıları sizler için gerekliyken bazıları farklı kişiler için gerekli. Örneğin daha kısa vadeli işlemler yapıyorsanız teknik analiz ve trade eğitim serilerini, uzun vadeli işlemler yapıyorsanız temel analiz, hisse değerleme, temettü yatırımcılığı gibi eğitim serilerine bakmalısınız. Haber takibi yapıyorsanız kap kullanımı eğitim serisine bakmanız, eğer konjonktürel etkilerden yararlanıyorsanız orta vadeli eğitim serimizden yararlanmanız gerekir. Fakat burada 7 dakikada en iyi hisseyi seçmek için en önemli kriterleri öğrenip aslında bir taban, bir altyapı oluşturmuş olacaksınız. Akabinde zaman buldukça ücretsiz olarak paylaştığımız videoları izleyerek finansal okuryazarlığınızı, borsada yatırım yapma kalitenizi ciddi ölçüde arttırabilirsiniz. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmadıysanız hızlıca videomuza geçelim. Aynı zamanda katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirerek aylık olarak katıla özel düzenlenen canlı yayınlardan, haftalık ve günlük olarak paylaşılan kısa vadeli trade şirketlerinden ve katıl videolarından yararlanabilirsiniz. Bu nedenle mutlaka özellikle trade şirketlerine, günlük al-sat yaptığımız şirketlere ulaşabilmek için katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirin diyorum. Şimdi sıralamalarımıza baktığımızda aslında en önemli kriteri sona doğru koymaya başlayarak hızlı bir başlangıç yapacağız. Birinci maddemizde kesinlikle gelecek beklentisini görüyoruz. Bu sadece bir hisse senedini seçmede doğru bir kriter olarak karşımıza çıkmıyor. Endeksi yorumlarken de, altının analizini gerçekleştirirken de, bir Bitcoin yorumu çıkartırken de mutlaka gelecek yorumlarına, gelecek analizlerine bakıyoruz. Bunun en yakın örneğini geçtiğimiz günlerde İran-İsrail Savaşı ile gördük. İran-İsrail Savaşı'nın ortaya çıkmasıyla birlikte Brent petrolde inanılmaz bir artış gerçekleşti. Buradaki beklentinin fiyatlanması tam olarak şu düzlemdeydi. İran-İsrail Savaşı artmaya başlarsa küresel bir petrol krizi ortaya çıkabilir. Hürmüz Boğazı'nın kapanması gerçekleşirse petrollerin dağıtımında sorunlar yaşanacağı için yine petrol krizi çıkabilir. O zaman petrol yükselir. O zaman petrol hisseleri de yukarı doğru hareket eder gibi bir izlenimle petrol fiyatlarının yukarı çıktığını gördük. Akabinde Trump'ın bir açıklamasıyla birlikte İran-İsrail barışının gerçekleştiğini söylediğimizde ya da bu açıklamayı duyduğumuzda daha doğru olacaktır. Hızlıca petrol fiyatlarının aşağı gittiğini gördük. Bu serüvenin, yani aslında baktığınızda Brent petrolün yükselişi %17 dolar bazlı yükselişten bahsediyorum. Bakın bu TL bazlı değil, dolar bazlı yükseliş. Yani %17'lik dolar bazlı yükseliş bir Amerikalının hemen hemen 3 senede almayı beklediği getiriyi burada 11 Haziran'la 19 Haziran arasında 8 günde gerçekleşti. Yani Brent petrolün şurasına sadece odaklandığınızda 8 günde %17'lik bir yükseliş, akabinde 5 günde %14'lük bir düşüşten bahsediyoruz. İşte bunun adı tamamen gelecek beklentisi.
Buradaki çok kısa vadeli yükselişle buradaki bu kısa vadeli düşüşü öngörebilmek için gelecek beklentisini iyi bilmeliyiz. Aynı şekilde endekste de bu şekilde hareket eden bir silsilasyon olduğunu bilmeliyiz. Bugün faizlerin indirileceği yönünde ekonomi yönetiminden açıklama görürsek, örneğin yıl sonu faiz beklenti hedefimiz %25'tir gibi bir açıklamayı bugün ekonomi yönetiminden görürsek, yarın pazartesi, daha doğrusu haftanın açılmasıyla birlikte bir haftada %30 getiri veren bir endeks göreceğiz hemen hemen. İşte bu gelecek beklentisi olarak karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde faizlerin yaz sonuna kadar aynı kalacağını ve düşürülmeyeceğini söyleyen bir ekonomi yönetimi görürsek burada gelecek beklentisiyle birlikte endekste satış göreceğiz. Keza bugün Türk Hava Yolları'na baktığımızda biz bir analiz yaptığımızda bu analizin içerisinde neyi söylüyoruz her zaman? 2025 3. çeyrekte çok iyi bilanço beklediğimiz için Türk Hava Yolları tarafındaki getiri beklentimiz de kuvvetli diyoruz. Aslında bunu söylerken bile biz gelecek beklentisini devreye sokmuş oluyoruz. O yüzden gelecek beklentisi aslında düşündüğünüz kadar bu hisse gelecekte yükselir mi yoksa düşer mi gibi bir beklentiden bahsetmiyoruz. Gelecek beklentisi dediğimiz nokta uzun vadedeki makro ve majör etkileri doğru şekilde değerlemekten geçiyor. İkinci sırada yine çok önemli diyebileceğim maddelerden bir tanesi olan sektörel analizi görüyoruz. Fakat burada da bu şirket sektörün içerisinde nasıl gibi kaba bir yorum doğru olmayacaktır. Sektörel analizde iki tane önemli noktaya odaklanmalıyız. Bunlardan birincisi sektöre oranla yapılan büyüme ivmesi. Sektöre oranla gerçekleştirilen büyüme ivmesi. Burada da bilanço bazlı bir büyümeden bahsediyoruz. Çarpanları yine ikinci fazda size söyleyeceğim. İlk fazdaki bilanço bazlı büyümede şunu görmeliyiz. Ciro olarak, ciro artışı olarak sektörün önünde mi? FAVÖK artışı olarak sektörün önünde mi? Net karı dönüştürebilme noktasında sektörün önünde mi? Ve öz kaynak büyümesi olarak sektörün önünde mi? Mutlaka kar büyümesinde sektörel yaklaşımı gerçekleştirmeliyiz. İkinci sırada yine sektörel olarak çarpan analizine bakmamız gerekiyor. Eğer büyüme yapıları eşitse ya da benzer seviyelerde ise, örneğin bir Ford Otomotiv, Türk Traktör, Tofaş ya da Ereğli Demirçelik, İskenderun Demirçelik kıyaslamasına gittiğimiz zaman biz mutlaka büyüme yapıları benzerse çarpanlarda ucuz olanı tercih edeceğiz. Ama şuna da çok dikkat etmeliyiz. Eğer bir şirketin çarpanları çok ucuzsa ve büyüyemiyorsa o zaman bu şirket iyi değil. Mecburen bu fiyatlara, bu çarpanlara düşmüştür. Buradaki ayrımı doğru yapamazsak çok ucuz çarpanlardaki şirketlerde muazzam yükselişler ya da muazzam ucuzluklar olduğunu zannederiz. Halbuki biz iyi büyüyen şirketlerin ucuz çarpanlarda olduğunu görürsek bunun adına fırsat diyoruz. Üçüncü maddede ise net kar konusuna değineceğiz. Şimdi örnek olarak bir Türk Hava Yolları şirketi açalım. Bizim için burada önemli olan nokta şirketin ne kadar yüksek net kar yazdığı önemli mi? Tabii ki önemli. Net kardaki büyüme önemli mi? Tabii ki önemli. Ama daha önemli olan bu net karı gelir tablosu yanı sıra nakit akım tablosunda görebiliyor muyuz? Buradaki önemli nokta şirketin yazdığı dönem karı ne olursa olsun bunun ne kadarını işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına yansıtabiliyor. Örneğin burada biz net dönem karında eksi 1.8 milyar zarar görsek de işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına 32 milyar lirayı yansıtabiliyor. Bu da bize şu noktayı gösteriyor aslında. Bir, şirket yazdığı karı nakite döndürebiliyor ve kasasına ekleyebiliyor. İkinci sırada da eğer burada gördüğümüz gibi net karda eksi bir durum söz konusu Ve işletme faaliyetlerinden nakit akışı oldukça ciddi artıdaysa burada muhtemelen gelir tablosunun içerisinde bazı dönemsel düzensizlikler vardır. Yani önümüzdeki dönemlerde net dönem karında toparlanacağı sinyalini buradan çok net şekilde okuyabiliyoruz. O yüzden net dönem karı ve işletme faaliyetlerinden nakit akışları bize ciddi tüyoları oluşturmuş oluyor. Dördüncü maddemize geldiğimizde burada kendimizi tanımayı görüyoruz. Kendimizi tanımadıktan sonra hangi hisseyi alırsak alalım doğru adımları gerçekleştiremeyeceğiz. O yüzden mutlaka yatırım yapmaya başlamadan, hisse seçmeye başlamadan önce kendimize şu 4 soruyu sormalıyız. Birinci nokta, ben aldığım bu hisse senedini ne kadar taşıyacağım? 1 ay mı taşıyacağım? 6 ay mı taşıyacağım? 3 yıl mı taşıyacağım? Yoksa 10 yıldan uzun süre mi taşımayı planlıyorum? Buna göre hisse seçimimiz inanılmaz ölçülerde değişecektir. İkinci soruda ben bir bebek şirket yatırımı yapıp kısa vadede çok para kazanmayı mı hedefliyorum? Yoksa büyük şirket yatırımı yapıp uzun vadeli tutmayı mı hedefliyorum? Bu soruyu da yine mutlaka sormamız gerekiyor. Üçüncü sırada getiri hedefimizi, getiri isteğimizi ölçmeliyiz. Örneğin ben enflasyon kadar getiri veren bir hisse senedini seçsem mutlu olur muyum? Ya da bu getiriyi elde ettiğimde tatmin olmuş olur muyum? Enflasyonu ikiye katlayan bir hisse senedi bulsam bu beni mutlu eder mi? Doları ikiye katlayan bir hisse senedi bulsam beni mutlu eder mi? Yani benim burada getiri hedefim, getiri isteğim, getiride tatmin olacağım nokta yüzde bazlı nedir? Örneğin yıl sonuna kadar %20 enflasyon öngörülüyor. Ben yıl sonuna kadar kalan 6 ayda %30 getiri sağlayacak bir hisse seçersem doğru hisse seçtiğimi söyleyecek miyim? Yoksa en az %50 getirimi bekliyorum. Bunu da mutlaka belirlemeliyiz. Bu sayede aldığımız şirketi hangi fiyatlardan satacağımızı çok daha net bir şekilde tespit etmiş oluruz. Son olaraksa sektör seçimini görüyoruz. Sektör seçimi kendimizi tanımak için de gelecek potansiyellerini de doğru şekilde değerleyebilmek için de en önemli konulardan biri. Örneğin bugün baktığımızda petrolün 50 yıllık bir geleceği olmadığını artık net bir şekilde bilebiliyoruz. 2024 enerji raporlarını okuduğumuzda, piyasadaki şirketlerin ve ülkelerin yaptığı yatırımlara baktığımızda petrolde 50 yıllık bir gelecek görmüyoruz. Fakat yenilenebilir enerjide çok daha uzun bir gelecek görüyoruz. İşte bu ayrımı doğru şekilde sağlayıp uzun vadeli yatırımlarımızı buna göre şekillendirmeliyiz. Örneğin inşaat tarafına baktığımızda çimentonun hala eski öneminde olduğunu düşünüyor muyuz? Yoksa çimentonun daha biteceği duruma doğru bir senaryo mu bizler için söz konusu? Bunu belirleyerek doğru sektör seçimi yapmak hayati noktalardan bir tanesidir diyebiliriz. Beşinci ve son maddemize geldiğimizde biraz acı da olsa gerçekleri konuşmak doğru olduğu için şunu ifade edeceğiz. Tüm kriterleri doğru ve başarılı şekilde uygulasanız da piyasa değişken ve piyasa arz taleple çalışıyor. Sonuç olarak gün sonunda arz ve talep fiyatları belirliyor. Uzun vadede arz ve talebin dengelenecek ve hissenin eder fiyatına gidecek olduğunu bilsek de piyasa değişken bir yapıda. Bu yüzden mutlaka zarar edebilme ihtimalimizi her zaman göz önünde tutacağız. Bunu önleyebilmek için de alımlarımızı hisse senedinde kademeli yapacağız. Örneğin endekste ilk defa bugün borsayla tanışan biri 9400'den bir alım yapıyorsa bir kademe 8900'lere, bir kademe 8700'lere para ayırması gerekiyor. Eğer bunu yaparsa uzun vadede başarılı olabilir. Bunun yanında kademeli olmak yanı sıra yine mutlaka sepet yapmak da çok önemli bir bakış açısı. Sadece hisse senedi yapmak oldukça büyük riskleri üzerimize almak demektir. Mutlaka portföyümüze biraz dolar bazlı yatırım aracı, biraz nakit koymak da çok avantajlı olacaktır diyebiliriz. Tabii ki son noktada yorumumuzu tekrar dile getirelim. Hisse seçimi ve uzun vadede başarılı yatırımlar bu kadar kolay olmadığı için mutlaka eğitim serilerimizi izlemeyi unutmayın diyorum. Videonun sonuna gelirken katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif etmeyi, günlük, haftalık trade şirketlerine ulaşmayı, özel canlı yayınlara ulaşmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.